Benim bir hayat mottom var. Ney? Neyin açılımı şöyle. Neyin N harfi nasibinin olması lazım. E'si ne? İyi bir ekibinin olması lazım. Y, iyi bir yüreğin olması lazım. Bugün marketlerden aldığınız ulusal markaların ambalajlarının altında firmamızın imzasının olması bizler için müthiş bir gurur kaynağı. Para kazanıyorsan afiyet olsun. Para kazanmadan yiyorsan boğazına dursun. Bugün birine bir şey öğretmek istesem her şeyini kaybet ama itibarını kaybetme derdim. Çünkü itibar hakikaten bitmeyen bir servet. Hiç unutmadığım bir anım var bu konuyla ilgili. Manifatura mağazamızı uzun yıllar dede mesleğini icra ettikten sonra 1992 yılında Afyon'un ilk çok katlı mağazasını açtım. Bu mağazanın tefrişatı için babamdan belli bir sermaye almıştım. Bu sermayeyi gençliğinde verdiği ruhla bütün parayı oraya harcadım ve param bitti. Mal almaya gideceğiz. İlk Eskişehir'e gittim. Orada Sarar firmasına gittim. Sarar firmasından takım elbiselerimizi, diğer ürünlerimizi seçtik. Oranın sahibi Cemalettin amcam, Cemalettin Sarar beni geldiğimi duymuş, karşıladı. Bütün malı seçtikten sonra bir masaya oturduk. Bu masada Cemalettin amcam benim biraz sıkıntılı olduğumu hissetti. Normalde belli bir vadede mal alınır. Cemalettin amcam şöyle bir baktı bana, bir kahve söyledi. Dedi delikanlıyla Selim'le bir kahve içelim dedi, sağ olsun. Kahveyi tam içerken aslında babamların da veya dedemlerin de bana anlatmadığı bir hikayeyi anlattı. Biz dedi 1967 yılında bizler Bolvadinliyiz, terzi bir aileden geliyoruz. Dedenler sizler manifatura konfeksiyon, Afyon'un ağası sizlerden kumaş alıp Bolvadin'e götürüyoruz. Orada hazır giyim yapıp terzilik yapıp satıyoruz. Babanlarda 1967 model Chevrolet bir Impala araba var. Çok beğenmiş çocuklar. Biz onu almaya geldik. Babamla, onların rahmetli babasıyla dedeme geliyorlar. Arabaya 8 tane senet düzenleniyor. 8 senetten 4'ünü ödüyorlar, 4'ünü ödeyemiyorlar. Sonra arabayı geri getiriyorlar dedeme. İşte Ahmet Ağa, biz arabayı aldık sizden, sağ olun, gerekli şeyi yaptınız. Ama bu 4 senede ödedik. 4 senede ödemeye gücümüz yok. Arabayı lütfen geri alın. Bu da anahtarı diyorlar. Dedem çekmeceden senetleri çıkarıyor, yırtıyor. Arabanın anahtarını geri veriyor. Senetleri tekrar boş senetleri önüne koyuyor. Beğendiğiniz gibi ödeyin diyor. Bu hikaye bende öyle bir şey yarattı ki bana da şöyle bir cümle kurdu Cemalettin amca. Aldığın, şu anda burada seçtiğim bu malları 5 vade yapıyorsak sana oğlum 15 vade. Bunu dilediğin gibi senet vermiyorsun, para ödemiyorsun, sadece tarihleri yazın dedi. Müdüre talimat verdi. İstediğin gibi ödüyorsun dedi. Yani bu benim için paradan ölçülemeyecek bir itibar ve akabinde şunu ekledi. İşte bu içtiğimiz kahvenin 40 yıllık hatırı var Selim'cim. Bu da benden sana bir hikaye diye anlatmıştı. Ben ilk defa duydum bu hikayeyi.
Selim Özsoy, Afyon'da doğdum. Öğrenimimi Afyon'da tamamladım. 70 yıllık sanayici ve tüccar bir ailenin 4. kuşak temsilcisiyim. Şirketimizin faaliyet alanları 1945 yılından başlayıp manifatura, konfeksiyon ve sanayi iş dallarında evrilip bugünkü günlerine kısa bir sürede ulaştı. Daha çocukluk yıllarımda manifatura mağazamızda çırak olarak çalışmaya başladım. Okuldan sonra mağazamıza gider, temizlik görevlerinden başlayıp kademe kademe her bölümde verilen görevleri yerine getirmeye çalışırdım. Daha çocukluk yıllarımdan itibaren özellikle bayramlarda mağaza önlerinde çorap ve mendil satardık. Tabii buradaki hikaye şu: İlk başta ticareti öğrenme, ticaretten para kazanma zevkini alabilme, bunlar çok önemliydi bizim için. Patron çocuğunun olmanın avantajı asla olmadı. Çünkü ataerkil bir aile yapısında büyüdüğümüz için babam, rahmetli amcam, dedem çok titiz insanlardı. Bize asla böyle tavizler vermezlerdi. Mağazamızda bir emektarımız vardı, Kasım amcamız. Bir gün bana para verip evin ihtiyaçları için manava gönderdi. Biz de manava gittik. Hemen evin ihtiyaçlarını aldık geldik. Para üstünü emektarımız olan Kasım amcamıza geri verdik. Tabii o da kızgın bir ifadeyle bunun böyle olmayacağını, bir daha böyle bir para üstü getirmemem gerektiğini bana söyledi. Evladım, ne aldığını, kaç kilo, nereden, kaç paraya aldığını yazacaksın. Kalan para, para artan üstü, bakiye, bunu küçük bir kağıda yazarak bana böyle teslim edeceksin. Tabii o zaman anlayamadık bunun ne olduğunu ama daha ileriki dönemlerde aslında küçük kağıt parçalarında başlayan hesabı büyük paralara dönüştüğünde hesabın nasıl yapılabileceğine dair küçük bir işaretti bu. İlk ciddi iş girişimimin aslında sanayi sektörüne ilk giriş adımlarımız da diyebilirim buna. 1997 yılında Afrika pazarına toz deterjan imal edip o pazarlarda bunun satışını, ihracatını gerçekleşmemle ilgiliydi. Bu hazır deterjanları alıp 35 gramlık paketler halinde paketleyip yurt dışına ihracat serüvenimi aslında sanayiye de ilk adımlarımı atmamla birlikte başladı. 50 bin dolarlık bir sermayeyle başladım. Küçük bir paketleme makinem vardı. Mevcut mermer fabrikamızın küçük bir deposunu bana vermişlerdi. Benim için bulunmaz bir fırsattı bu. Bunu da muhakkak başarılı olmam gerektiğine inanıyordum. Bunda da yıllık böyle 1 milyon dolarlık gibi bir o tarihlerde ihracat serüvenimiz vardı. Kuzey Afrika ülkelerinde Gana, Gine, Fil Dişi sahilleri, hatta haritadan bulamayacağınız Côte d'Ivoire adalarına kadar deterjan ihraç etmeye başladık.
Sanayi adımlarımızda ilk startup'ımız, sanayi tecrübemize ilk başladığımız ürün toz deterjan. 120 tane paketli ürünü böyle koliler halinde 7 sene boyunca ihracatını gerçekleştirdik. 50 metrekarelik bir depodan konteyner yanaştığı zaman konteynerin büyüklüğü fabrikadan büyüktü. O günlerden bugünlere, bugün 25 bin metrekareli kapalı alanda bölgenin en donanımlı ulusal yeşil bina sertifikasına sahip olacak bir fabrika nasip oldu bizlere. 1986 yılında plastik sektörüne girişimizle beraber, aileden bir girişimizle beraber 2002 yılında bu sektörü kendimize ana dal olarak seçmeye karar verdik ve 2002 yılında aile üyelerinden tamamıyla ayrılarak yeniden bir plastik fabrikası kurma girişimimiz bulundu. Ortaklıktan ayrıldıktan sonra babamın bir sözünü hiç unutmam. Patron, sen varsan ben de varım. Çarıkları tekrar giyeceğiz. Var mısın demişti. Ben de varım baba demiştim. Sağ olsun beraber bu yola çıktık. Hayal edemeyeceğimiz noktalara geldik. 2012 yılına geldiğimiz zaman dünyada ve Türkiye'de artan girdi maliyetleri karşısında ne yapabiliriz diye hemen düşündük. In-house sistemini, yani yerinde üretim modelini, yani geleneksel üretimleri bir yere bırakıp farklı bir üretim sistemine geçmemiz gerektiğine inandık. Yerinde üretim sistemi şu aslında: mevcut bizden şişe ve kavanoz almak isteyen müşterilerimiz kendi şehirlerinde, kendi lokasyonlarında onlardan fabrikalarının üretim hatlarına yakın bir bölgeyi kiralayıp üretim hatlarına yakın bir bölgede kendi makinalarımızı oraya koyup kendi elemanlarımızla birlikte 24 saat kesintisiz onlara hizmet vermek. Aslında mobil bir üretim sistemi yaptık. Bu üretim sistemi bize lider firmalarla işbirliği kapısını açtı. İlk etapta 2014 yılında Adana'da Ülker'in yağ fabrikasının içerisine bu sistemi uyguladık. Tabii bu sistemi Ülker'e giresiye kadar bir sene çok uğraştık. İstanbul'a her gün Ülker'in fabrikasına giderek derdimizi anlattık, girişimlerimizi anlattık. Halbuki rakiplerimize göre küçük bir sermaye, küçük bir iş gücü, rakiplere göre daha düşük volümlü makinalarla bir cengaverlik yaptık. Ama bizim samimiyetimize sağ olsunlar inandılar. Bize bir fırsat verdiler. Hatta bir sene uğraştım. Bir senenin sonunda artık bırakıyordum. Çünkü dedim artık almayacaklar. Bu işi bırakalım. Tam pes ettiğim dediğim yerde tekrar başlamış olduk. Bize bir fırsat verdiler. Adana'daki Ülker'in fabrikasında küçük bir mobil üretim tesisi kurarak kırılma anını buradan yakalayıp bize çok büyük bir referans olacaktı bu. Bir örnek teşkil edecekti. Muhakkak bunu başarmamız gerektiğine inanıyordum. Çok şükür bunu başardık da 2012'den sonra diğer firmalar bunu görerek 2014'te Bursa'da, 2015'te Ayvalık'ta, Tekirdağ'da ve Türkiye'de 5 farklı lokasyonda yerinde üretim sistemlerini Türkiye'nin lider firmalarıyla beraber yürütmüş olduk. Petrol türevi bir ürün. Granül halinde geliyor. Bunlar makineden böyle çekiliyor süpürge vakum vasıtasıyla. Burada kalıplanıyor ve şekilleniyor. Burada yarı ürün haline geliyor. Aslında bu ürünler yan bölümde küçük bir kavanoz haline dönüşecek üfleme teknolojisiyle. Yan tarafta yarı mamul olan üretilen ürünler burada şişirme tekniğiyle tam ürün haline getiriliyor. Aslında şubelerimizde olan makine parkurları da böyle. Afyon'dan yarı mamul olarak ürettiğimiz ürünleri şubelerimizde diğer şehirlerde tam ürün haline getirerek yerinde üretim sistemi bu. Bu ambalajları hepimiz evlerimizde uzun zamandır kullanıyoruz. Yabancı değiliz. Bugün marketlerden aldığınız ulusal markaların ambalajlarının altında firmamızın imzasının olması bizler için müthiş bir gurur kaynağı. Bunu kelimelerle anlatamam. Aşağı yukarı yıllık 20 bin ton üretim kapasitesine sahip. Yeni fabrikamızla birlikte bu 25 bin ila 30 bin ton civarına çıkacak. Benim bir hayat mottom var. Hayat mottom şu, ney? Diyorum ki 15-20 sayfalık bir kitap yazacağım. Başına da bir ney resmi koyacağım. Bana diyorlar ki bu ney ne Selim Bey? Neyin açılımı şöyle. Neyin N harfi bir insanın ticaret hayatında başarılı olabilmesi için bir nasibinin olması lazım. İki, E'si ne neyin? Ekip. İyi bir ekibinin olması lazım. Peki Y ne? Y, iyi bir yüreğin olması lazım. Yani bu da patron veya iş adamı gerekli riskleri alıp, gerekli özverileri de bulunup girişimde bulunması lazım. Ticarette bu üçü bir araya gelmediği zaman maalesef başarılı olamıyorsunuz. Babam sağ olsun bana hesap konusunda çok yol gösterici olmuştu. Oğlum para kazanıyorsan afiyet olsun. Para kazanmadan yiyorsan boğazına dursun diye çok önemli bazı anekdotları vardı. Onu kendime düsturu ettim. Hayatta hiçbir zaman ben oldum demedim. Her zaman çok şükrettim. Hiçbir zaman büyüklenmedim. Yani ben şu anda kendi sektörümde, plastik sektöründe belki 25 yıldır bu işteyim ama 35 yıllık sektör tecrübemiz var. Ben daha plastiğin P'sine gelemedim. Öyle söyleyeyim. Öğrenmenin aslında yaşı yok. Babam öngörülü bir insan. Kendi gayrimenkullerinden bazılarını o dönem benim için satmıştı. Çünkü benim ticarete olan aşkım, üretime olan aşkım, cesaretimi o da görmüştü. O da gerekli fedakarlığını yapmıştı. Tabii Afyon o dönem küçük, hala daha küçük bir bölge. Çok söylentiler olmuştu. İşte niye satıyorsunuz, her şeyinizi sattınız, işinize Yatırıyorsunuz, ne yapıyorsunuz, bu kadar mal mülk satılır mı diye, ama çok şükür onu da mahcup etmedim. Söyleyenler de muhakkak mahcup olmuştur diye umuyorum. Bu en yakınlarınızdan başlıyor bu çerçeve. Benim için önemli olan tabii başarıydı. Ben hep onu hayal ettim ve hayallerimi de aslında gerçekleştirdim diyebilirim. Hayatımız aslında kısa metrajlı bir film. Bu filmi oynarken ne yazık ki süresini bilmiyoruz. Bize verilen rolleri ezberleyip duruyoruz. Oyunumuzu oynarken bize geçen zaman çok uzun gibi gözükse de onlarca yılı dakikalara sıkıştırıp bir çırpıda anlatıyoruz. Bence önemli olan güzel anılar biriktirip kubbede hoş bir seda bırakıp gitmek.